Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
O arka kapıyı kapatabiliyor muyuz?
Merhabalar, iyi akşamlar, herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hocamızın karşılaşmayı değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra sizin sorularınıza geçeriz. Buyurun hocam.
Herkese iyi akşamlar. Çok sezon başından beri organize olmuş, saha içi parselasyonu yüksek, topu ayağında tutmaya çalışan ve hükmetmeye çalışan bir takıma karşı maç oynayacağımızı, zorlu bir maç oynayacağımızı maçtan önce de söylemiştim. Oyun ilk yarısı itibariyle oyunu oturttuğumuz ve net bir şekilde ağırlığımızı koyduğumuz dakikalar var. Tam oyun bize geçmişken tabii istemediğimiz şekilde 10 kişi kaldık. İyi parselasyonu olan ve topu tutmaya çalışan bir takıma karşı herkes elinden geldiğince mücadelesini gösterdi. İnandığımız oyuna devam etmeye çalıştık bu 10 kişi kaldığımız süreçte de dahil. İlk yarıda istediğimize yakın bir görüntü vardı. Tabii ister istemez bir saate yakın bir kişi eksik olunca da biraz daha bekleyerek oynamak zorunda kaldık. Merkez oyuncularımızı da kenarda kullanarak. Üzgünüm. Bugün kazanmak istiyorduk. Kazanabilecek bence oyunu da yakalamıştık 10 kişi kalmadan önceki süreçte. Sonuna kadar yolumuza devam edeceğiz. Her puana, her zerresine talip olduğumuzu daha önce de söylemiştim. Mücadeleden hiçbir şekilde geri durmadan bu 4 haftayı en iyi şekilde, yakışan şekilde bitireceğiz. Ve ben inancımızı korumaya devam ettiğimizi söylemek istiyorum.
Var mı sorumuz acaba? Yoksa iyi akşamlar diliyoruz.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.